Öyle bir şey olmaz.
Abi sana tava çarpmış olur.
Vay canına.
Harbiden mi lan bu? Enteresan.
Ah çarptı. Hiçbir şey olmadı. İyi buna denemiş oldum.
Ne oldu şimdi?
Bana tava çarpmış oldu.
Adamlar sana.
Adam oradan beri susmuş susmuş var ya.
Hiçbir şey olmadı. İyi buna denemiş oldum.
Ne oldu şimdi?
Bana tava çarpmış oldu.
Çok headshotlar atılacak.
Çok canlar yanacak. Hadi.
Aleykümselam arkadaşlar, iyi geldiniz, hepiniz hoş geldiniz.
Kahvemi içeyim. Öyle bir acı ki var ya, öyle bir acı kahve ki bu. Hatta son üç yıldır e, üniversite hayatımda da katarsak acı kahveyi sevmezdim. Her acıya alıştığım gibi kahvenin acısına da alıştım be kardeşim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa...
Doch geldi, dostum hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Oğlum oyunda neredesin?
Biz buradayız.
Hemen kullan. O kutsal rakam gidiyor arkadaşlar. yirmi altı artı beş, üç artı bir çıkıyor. üç bir, üç bir. <laughs> Güldür güldür.
Hemen devam edelim. Kaskı falan da başlığı da burada. Şöyle devam edelim. Böyle bir çanta var. Bu çanta benim çok hoşuma gitti arkadaşlar.
Merhaba.
Kafalığımız.
O yüzünün kafalığı mıydı o ya?
Yani.
Bak çok iyisin ha.
Hadi bak şimdi kaslara bak be.
Kanat ver, kanat ver.
Birini de pompalayın lan birini şuraya.
Bayağı iyiymiş arkadaşlar. Bayağı ooo. Aman Allah'ım. Oy bu ne? Muhteşem sezon. Öf. Görüyor musunuz? İzliyor musunuz chat? Ay. Ya s**tir git koyayım. Gene biz emülatörüz diye gene bizi ettiler ya.
Adamın iki tane silahı varmış. Yani adam adam şey.
Türkçe ya, Türkçe ya. otuz yıldır konuştuğum dil ya.
Abi YouTuber olmak çok kolay ya. Hemen bir maça giriyorsun abi. Hemen bir tane video çekiyorsun, hop çıkıyorsun ya. Hemen abi hemen bitiyor hemen ya. Abi bir maça giriyorsun, hemen alıyorsun yirmi beş kill. Her aldığın kill her... Abi bla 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 diye bir YouTuber var. Her attığı maçta yirmi beş otuz kill alıyor abi ya. Abi kesinlikle öyle ya bu arada.
Ya espri yapıyorum ben Burada abi ya.
Kaçmaz.
Gülün ya.
Ne, ne esprisi yaptın Ferhat'cığım canım benim, söyle.
abi, Ben bir işaret bir şey buldum. Bu bir işaret olabilir. Nasıl?
Kardeşim öldün mü?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Bak, bak, bak şu hareketi hiç kimse yapamaz bak bu dünyada, tamam mı? Adam olacak yok. O kadarlık olur.
Motoru bağırtma, motoru bağırtma.
Ne yapıyorsun, motoru bağırtma? Motoru
Tamam. Bebek gibi geliyor abi şu an.
Gökhan'la Tuba değil miydi? Motoru var.
Ferhat senin matematiğin sıkıntılı, o yüzden çok üstüne varmıyorum. Bir tek toplama işlemini yapabildiğini şu an videoda söylemeyeceğim. on üç, yedi daha on yedi.
Gel gel. Uçuk bir dur ya.
Kemal Reis de demiş ki o benim lokum değil, lokum değil, o benim lokum oğlum demiş.
Gerçek bu arada.
Gerçektir ya.
Buna kurgu gerçek değil de başka bir kelime var ama YouTube'a gidecek bu. YouTube'a gideceği için söylemiyorum. Yayından söylerdim. Götlük bu götlük.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Biz de bas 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 bas. Bas bas bas. Ferhat affetme.
Utku sürüyor.
Bendeyim abi.
Kiti olan var mı?
Selamun aleyküm.
Oh! Kaç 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 canavara bak.
Kimsiniz lan? Kimsiniz? Ne diyorsun? Basar mısın bir tablet iyi oynama gücünü?
Geç sen.
Vallahi abi.
Geç geç.
Abi, abi dur.
Yok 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 estağfurullah. Dur.
Elime alayım mı?
Aynen tablet eline al.
Aldım abi.
Pa, bir dakika bir dakika. Çok önemli bir şey unuttuk. Ayağa kalkalım. Kalk kalk kalk.
Soyunayım mı abi?
Yok yok ayağa kalk. Sadece ayağa kalk.
Uzanacak mıyım?
Ya hayır ayağa kalk sen sadece.
Abi bas derken oyunun gücünü bas.
hayır, hayır, Ayağa kalk. Kalk ayağa.
Kalktım abi.
Benim videoları izliyor musun? Videoya girişlerimiz oluyor genelde. Onu yapmadan videoya başlamıyoruz biz.
Nedir abi?
Otur öldürmüyor ya kardeşim.
Lan! Yakın zamandaki
Ben küçükten yollu olmaya başlıyorum. Oo, dans ediyorum. Popişimi sallıyorum. Popişimi sallıyorum. Ulan onlar kim? Tövbe. Lan dağılın lan buradan. Dağılın lan buradan. <laughs> Ya bu nasıl bir TikTok? <laughs> Bakalım olmuş mu? Ulan onlar kim? Tövbe. Lan dağılın lan buradan. Dağılın lan buradan.
Ha, you love Reis. Yeah, we love Reis too man. Okay, okay. We are brother. Helal olsun lan. Vallahi her yere basıyoruz bayrağı ha bunun işte. Her yere bayrak asıyoruz.
Adam küfür etti lan.
Adam, adam nasıl ama havar yavar yedi alfa gibi çıldırdı.
Yarra!
Toki indireyim de kanki. Onların kaskları sağlammış şöyle diyorlar.
Siparişi verelim o zaman. otuz saniyeniz başlamıştı.
Araca bak takla atıyor.
Zamanında YouTuber'ım ayağına kız, kadın takipçilerinden birisine yürüdün mü demişler.
Hayır. O kekoluk oğlum. Kekoluk yani. Abi YouTuber'ım. Para kazanıyor.
E?
Gel bebeğim. Sana yürüyen. Gel canım bir alt dudak.
Bitti.
Oo bana bir alt dudak göster. Oo falan.
Yo yo yüklemiş U C.
Yap göstereyim abi.
Perdişlerle anlaşmış. U C gelmiş direkt basmış bak.
Şöyle Perdişler bildiğiniz üzere benim zaten sponsorum.
Kaç lira? U C
Ee, kendileri baya baya alınca da
Aga be.
Aga.
Oha oğlum nasıl ölmedi la?
Çıldıracağım, kaç canın var senin?
Ya bak ya, ufacık çocuk hemen böyle bir anan annen falan demeye başladı. Anan yani falan demeye başladı.
Sen anan yani. Bu sefer de buraya pusacağım. İyi izle.
Kameranı bulmaya çalışıyorum.
Tamam işte ilk defa emülatörden oynadığında kamera olması lazım.
Sağ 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 bas bas bas.
Bunda olması lazım.
Bayağı iyi kamera varmış ama.
Bayağı iyi.
Çok yakışıklı.
Kamera net çıkmış ama.
Bu kadar yakışıklı olmayı nasıl? Sivilceler azmış o zamanlar.
O zaman daha farklıymış ama.
Ama bizim kafamız nasıl güzel.
Acıdı mı? Tamam.
Lan her uçakta ben de böyle yapayım lan.
Çok mantıklı değil mi?
Koyayım her uçaktan yüz kişiden yetmişi inansa, ellisi takip etse, yirmisi p yalan söyledi küfür etse.
Ama biz şey Kastık kanka, biraz kötü oldu ya.
Tamam atla atla. Küfür etse, yirmi tanesi beni beğenip kalsa, yüzde on maç girse iki yüz takipçi.
beşi boşuna
Beyin bedava.
Biri okulun yanında Ahmet abi.
Oha.
Dikkat et.
En komik bu harbiden de.
Kamera kalitesi.
Bebesin oğlum, çok tatlısın bu arada.
Çok çocuk bu arada.
Ama çok sevimli değil mi oğlum? Şimdiki o puşluğu yok yani.
Ama Bir sene önce de çok büyük fark olmaması lazım.
Bir para oğlum. O kadar para gelince bir anda değişti çocuk yani.
Para geldi Ben bir yükseldim böyle, erkek oldum.
Ameliyat mı oldun lan?
Erkek oldum diyor.
Aptal. Sen
sana rezon, rezon bıraktım sana.
Lan kaç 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 kaç. Şerefsize bak ya. Bu helikopteri
Ananı avradın. Ananı avradın. Rezona
Çok yerde.
Oha.
Adamın var ya aklını alırım aklını. Benim dayımın çocukları var ya mermiye kafa atıyorlar.
Ee, chat kaç kere deneyelim sizce bundan? İki defa. İki defa. Gelir mi? Bak bana bir
Yuh tek atıyor. Oo şansa baksana.
Vallahi çok iyi tek atmış. Atıyor. Bence atıyor mu acaba?
Five minutes later.
Atıyor atıyor.
Kaç yandaki kutular?